Fed ilk kez bazı ülkelerin altına geçmeye başladığını kabul etti. Ancak bunun Çin, Hindistan, Rusya ve Türkiye'den oluşan küçük bir grup olduğunu söylemiş. Bu küçük grup yaklaşık 3 milyar insanı, yani dünya nüfusunun %40'ını temsil ediyor. Çin'in altın ticaretindeki anormallikler artıyor. Çin Merkez Bankası 2023 yılında 225 tondan fazla altın satın almış. Bu hareket herkesin aklına Tayvan'ı getiriyor fakat daha fazlası da var. Rusya, Ukrayna Savaşı'nda yaşadıkları sonrası dolardan çıkışını çok hızlandırdı. Avrupa ve Amerika'daki varlıklarının dondurulmasına misilleme olarak Rusya'daki Batı varlıklarına el koysa da bir daha bu sıkıntıları yaşamak istemiyor. Hindistan Merkez Bankası'nın altın alımları son 2 yılın zirvesinde. Yerel halk tarafında ise altın, su ve ekmek gibi hayatın vazgeçilmez bir parçası. Ülkemize gelince 2024 yılının ilk 4 ayında rezervlerimize 55 ton altın ekledik. Yastık altı tarafında da yükselişlerin devam ettiğini anlamak zor değil. Doların rezerv para tahtında ciddi sallantılar başladı ve bunu artık Fed bile dile getiriyor. Rusya ve Çin ikili ticaretlerinde doları kullanmayı neredeyse tamamen bıraktı. 2023 yılında ticaretleri %26 artarak 240 milyar dolara ulaştı ve ödemelerin %90'ından fazlasını kendi yerel para birimleriyle gerçekleştirdiler. Rusya'nın yaşadıkları dünya genelinde benzer bir durumda finansal silahlarla vurulmamak için ülkelere dolar bağımlılıklarını azaltmak için büyük bir ders oldu. Bu yaşananlardan bir geri dönüş artık mümkün değil. İşler altın bu yıl sonunda ne kadar olacak sorusundan çok daha öte bir noktaya gidiyor. Adını dijital dolar, dijital cash veya başka saçmalıklarla değiştirmeyi deneyecekler. Fakat bu da işe yaramayacak. 1971'de başlattıkları insanlık tarihinin en büyük kalpazanlık operasyonu dillere destan bir çöküş yaşayacak.